Hiçbir şey aklımda kalmıyor. Çalışıyorum, çalışıyorum, öğrendiğimi zannediyorum ama bakıyorum ki bir saat sonra unutmuşum, hiçbir şey kalmamış ya da ertesi gün sınava gireceğim, hiçbir şey yapamıyorum. Öğrendiğimi unutmamak için ne yapmalıyım? Bakın o eski yöntemler artık yok. Özet çıkarın, not alın, altını çizin söylemleri bitti. Bunlar beynimize hiçbir şey ifade etmiyor ve sizin öğrenmenizi de kolaylaştırmıyor. Şimdi artık bambaşka, yepyeni, beyninizi kandırabileceğiniz, beyninizi yönetebileceğiniz farklı yöntemlerimiz var. Bunlardan bir tanesi, ders çalışmaya başlamadan önce mutlaka tok olacaksınız. Aç karnına ders çalışmak size hiçbir şey öğretmez. Lütfen tok olun ama tok olun derken basit karbonhidrat da tüketmeyin. Çünkü şekeriniz birden yükselir. Yarım saat sonra, tamam ilk sırada öğreniyor zannedersiniz ama yarım saat sonra şekeriniz birden tekrar düşeceği için siz gene şaşkınlık, kafa bulanıklığıyla öğrenme işini durdurmuş olur beyniniz. Öyleyse protein ağırlıklı besleneceksiniz ki beyninizde besin, enerji her zaman aynı seviyede aksın. Protein beyin besinini aynı seviyede akmasını sağlar. Ne demek protein ağırlıklı? Salata yiyeceksiniz, et yiyeceksiniz, tavuk yiyeceksiniz. Bu tip protein ağırlıklı beslenerek masaya oturun. Asla ders çalışmayı son ana bırakmayın. Son ana bıraktığımızda hepimiz yaşadık. Ben de gençken böyleydim. Bir ay gezerdik. Son 2 gün oturur ders çalışırdık. Sonra sınava girerdik. Tamam, belki böyle başardığınızı düşünüyor olabilirsiniz ama ezberliyorsunuz. Yani siz o sınava girip ertesi gün sınavdan çıktığınız anda her şey beyninizden silinmiş olacak. Oysa hayatta önemli olan konuları unutmamak için asla son ana bırakmayın ve sık tekrar etmek çok önemli. Ne kadar sık tekrar edelim? Okuyun. Ertesi gün bir kere daha hızlıca okuyun. İlla öğrenmek için okumayın. Okumak için okuyun. Onu okuyun. Bir hafta sonra bir kere daha okuduğunuzda yani 3 kez tekrar etmiş gibi oluyorsunuz. Unutmayacağınızı kendiniz göreceksiniz. Ama size unutmamanız için çok önemli bir ipucu daha vereceğim. Yani okuduktan sonra öğrendiğinizi anlatın. Aynen kendi öğretmeniniz olmaya çalışın. Yani öğrenmenin en önemli yolu kendinin öğretmeni olmaktır. Okudunuz, başınızı kaldırın. Karşınızda birisi olabilir. Anneniz, arkadaşınız, herhangi birisi ya da hiçbir kimse olmayabilir. Karşınızdaki boşluğa okuduğunuzu anlatın. Tekrarlayın ve paylaşın. Okuduğunuzu anlatın ve paylaşın dedik. Arkasından da 3 tekrarla beraber müthiş bir şekilde hafızanızda kaldığını göreceksiniz. Ama bir şeyi öğrenirken ya da gördüğünüz bir şeyi o sırada beyninizden şunu geçirin. Bu benim için önemli. Bunu unutmamalıyım. Yani beyninize öğrendiğiniz şeyin önemli olduğuna ikna etmelisiniz ki kısa süreli hafızadan onu uzun süreli hafızaya depolayabilsin. Gün içinde her şeyi öğreniyor. Gördüğü her şeyi kısa süreli hafızasına atıyor. Hangisini ayırt edebileceğini kestiremeyebilir beyin. Siz o sırada ona küçük sinyaller verirseniz, bu benim için önemli, bunu unutmamalıyım derseniz o oradan onu çekecek ve uzun süreli hafızanıza daha kolay atacak. Lütfen en önemli şeylerden biri de ya benim kapasitem bu, ben daha fazlasını öğrenemem ki, benim beyin kapasitem buna yetmez ki, bunu düşünmüyoruz. Yaşınız kaç olursa olsun beyin kapasitenizi Genişletebilirsiniz, artırabilirsiniz. Çünkü burada nöroplastisite dediğimiz bir şey var. Beyin hücreleri gelişebiliyorlar, çoğalabiliyorlar ve kapasitenizi %40-50'ye kadar artırabiliyorlar. Öyleyse benim kapasitem bu deyip bilinçaltınıza lütfen yanlış mesajlar vermeyin. Siz kapasitenizi pek ala artırabilirsiniz. Yeter ki motive olun ve beyninize ben bunu öğrenmeliyim mesajını doğru verin. Şimdi öğrendiğini unutmamanın yollarından bir tanesi de ders çalıştığınız ortamı doğru seçmeniz. Yani sizi motive eden, çalışmanızı provoke eden bir ortam olmalı. Nasıl bu? Karma karışık bir odada, karma karışık bir masanın üzerinde ders çalışmayı beklemeyin. Önce masanızı bir düzenleyin. Hangi konuları çalışacaksanız o kitapları masanızın üzerine koyun. Kalemleriniz çok fazla dağınık olmasın. Altını çizmek istiyorsanız ya da renkli yazmak istiyorsanız birkaç tane renkli kaleminiz olsun. Cep telefonunuzu ortamdan uzaklaştırın bir kere. O cep telefonu varsa sizin öğrenme şansınız yok. Çünkü oradan sinyaller gelecek, mesajlar gelecek, sosyal medya sizi çekecek. Bir şekilde oraya bakmanız gerekecek. Canınız bunu isteyecek çünkü. Cep telefonunuzu kenara koyun ve temiz bir ortamda çalışmaya başlayın. Ha, mola verin. Saatlerce aynı konu üzerinde ders çalışmak için kendinizi zorlamayın. 25 dakika çalışın, 5 dakika mola verin. O 25 dakika sizi motive edecek, 5 dakika ise inanılmaz dinlendirecek. İşte o 5 dakikada gidip cep telefonunuzu oynayabilirsiniz, tamam. Ya da açık havaya açıp böyle camınızı bir oksijen alabilirsiniz. Böylece beyniniz tekrar resetlenmiş olacak. Lütfen dinlenerek çalışın ki beyin tekrar motivasyon için güç ve enerji bulabilsin.